Gelebilir miyim? Nasılsınız?
İyiyim. Otursana.
Ben her şeyi biliyorum. Kızınız anlattı. Haddim değil belki ama bence yanlış yapıyorsunuz. Şansınızı kullanmalısınız. Belki Tolga ile başka şansınız olmadığını düşündüğünüzden onu kazanmak için yapıyorsunuz bunu ama kızınızın vaktinden çalıyorsunuz Kudret Bey. Ben kız çocukları için babaları ne demek bilirim.
Babalar için kalbi kırık bir evlat ne demek? Onu da ben bilirim. Bir daha bu konuyu hiç açmamak üzere kapatalım lütfen.
Tolga da biliyor. Size ondan bir şey saklamayacağımı söylemiştim. Gerçi bunca olandan sonra biz ayrıldık. Ama en azından buna değseydi. Yani ne bizim aramız iyiye gitti, ne sizle olanlar ne de durumunuz.
Bak Asya, ben çok büyük hatalar yaptım. Hırsıma yenildim. Tolga'ya bütün kapıları kapattırdım. Ne oldu sanki? Oğlum koşa koşa gelip baba yapma mı dedi. Hayır. Tolga gururlu bir çocuk. Artık benden daha çok nefret edecek. Haklı. Oysa tek istediğim ölmeden önce bana bir kere baba diyesini duymaktı.
Belki bir şansımız olabilir.
Nasıl?
Kudret Bey, bakın benim aklımda bir fikir var. Ama işe yarar mı bilmiyorum.
Tolga'nın beni affetmesi için her şeyi denemeye hazırım.
Günaydın Tolga.
Günaydın Hediye.
Oğlum, iyi misin?
İyiyim anne, niye kötü olayım ki?
Ay ne bileyim hani Asya babanla ilgili söyledikleri...
Babam. Babam mı? Ne zamandan beri babam oldu o herif benim? Yıllardır. O adam diye bahsettiğin adam. Şimdi sadece hastalandığı için benim babam mı oldu? Bak anne, o heriften bu evde yıllardır ne diye bahsediyorsak hala öyle bahsedeceğiz. Hiçbir şey değişmedi. Babam falan değil o benim. Bu niye çalışmıyor şu an?
Ben yaparım, sen bırak.
Hazır mısınız Kudret Bey?
Hazırım.
O zaman.
Merhaba. Ben Kudret Kanman. Karşınızda olma nedenim, günlerdir kamuoyunu meşgul eden, basında ve magazinde dönen bir takım iddialara son vermek. Tolga Tuna'nın söylediği her şey doğru. Tüm bu olanlardan dolayı üzdüğüm hayat arkadaşım Nihan'dan, canım kızım Suzan'dan özür diliyorum. Birkaç ay önce hastalığımı öğrendim. Yolum uzun değil. Kalanını da hep kalbimin bir köşesinde sakladığım oğlum Tolga'yla geçirmek istedim. Yanlış yoldan yürüdüm belki. Hatalar yaptım. Ve sonunda onu tamamen kaybettim. Kendisinden yanında olamadığım her günü, her anı, her özlemi için binlerce kez özür dilerim. Beni affedin.
Sana yaptıklarım için senden de özür dilerim Asya. Beni affedebilecek misin? Yoruyor artık.
Tutunun bana.
Bundan sonra artık sen de gelme. Nasıl olsa Tolga da gelmeyecek.
Kudret Bey. Madem böyle düşünüyordunuz neden yaptık bunu?
Oğlumdan bir kez de olsa gerçekten özür dilemek için. O sana emanet. Çünkü bir tek sen onu koruyup kollayabilirsin.
Ama Kudret Bey
Birlikte şarkı söylediğiniz gece onun sana nasıl baktığını gördüm. Tıpkı benim Suzan'a baktığım gibi bakıyordu. Bak ölüyorum. Hala aklımda Tolga, kalbimde Suzan var. O sensiz yapamaz. Çünkü sen onun için isteklerinden, hayatından vazgeçecek kadar gözü kara bir kızsın. Birbirinize sahip çıkın.